بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم من مات ولم يغز ولم يحدث به نفسه. Yüce Rabbimizin gani gani rahmet eylesin inşallah. Rahmeti ve mağfiretiyle muamele eylesin. Geride kalan ailesine, yakınlarına Yüce Rabbim sabrı cemil, ecrü cezil ve ömrü tavil ihsan eylesin. Feda etmiş bütün aziz şehitlerimizi de buradan rahmet, mağfiret ve minnet ile yad ediyoruz. Onların bırakmış oldukları emanetlere. Emanet sadece görünen, elle tutulan somut şeyler değildir. Manevi değerlerini tanıyan, bilen, eşi, dostu, akrabası, yar yaranı olarak Allah'a inanmış, ahirete inanmış, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a ümmet olmuş, mümin, muvahhid bir beyefendi olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Allah'ım razı olsun. Bizler gibi bir beşer olan Cemal ağabey, sizlerin yakını, sevdiği, akrabası, komşusu. İnsan olmak hasebiyle mutlaka meydana gelmiş hak ve hukuklar olabilir. Lütfen kendisine yönelik dünyevi, uhrevi, maddi, manevi haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Allah razı olsun. Rabbim menzilini, durağını, mekanını cennet eylesin. Cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Ve hepimize de son nefeste iman Kur'an nasip eylesin. Buyurun cenaze namazına. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bakın, cenaze başına, marş marş. Sağa, sola, dön. Selam, dur. Cenaze yürüyüşü var.